Hey yo, hey yo, listen.
Müebbetinden, muhabbetinden, koy bir de suyundan.
That's right.
Havamızın olmasını istiyoruz ve sağda solda böbür kasmak, millete böbür fırlatmak istiyoruz. Ne mi yapmalıyız? Tabii ki çok iyi bir oyuncu olmalıyız sevgili izleyiciler.
Oyun saati.
<laughs> Tam zamanında haykırdın, seni tebrik ediyorum.
Ee, bugün e, muhteşem bir oyun e, olan Survival Heroes adlı oyunu biraz sizlere göstermek istiyoruz.
Survival Heroes, yani e, hayatta kalan kahramanlar, hayatta kalma kahramanları da <laughs> üstadları e, diyebiliriz.
Hayatta kalmanın üstadları falan gibimsi.
Bu daha çok belgesel kanallarında seyrettiğiniz, işte e, bir adaya tek başına bırakılan, orada ateş yakıp kertenkele yiyen dostlarımızın oyununu yapmışlar sevgili izleyiciler.
Değil, o senin dediğin survival, o ayrı bir şey. Bu e, aynı anda işte elli, altmış, seksen, yüz kişiyi bir adaya bırakıyorsun böyle üzerinde böyle şeyle paçavralarla. Onlar orada gezerlerken abi silah buldum, oha çok iyi silahmış bu falan gibilerinden gezip sonra birbirlerine ateş ediyorlar.
Ee,
Son kalan dona kalıyor.
e, hayatta kal <laughs> çata çut diyorsun.
Evet, dekmancılık yani aslında.
Tekmanizm. E, fakat burada şu an ekranda gördüğüm bir delikanlı var ki kendisi yeni uyanmış, e, bir takım sabah sporu yapıyor ama gece arkada havai fişekler, dönme dolaplar falan var.
Evet. Çünkü e, o havada e, çıplak ayakla betona bastığı için biraz e, hafiften üşütmeye doğru meyletmiş kendisi.
Ama buna rağmen e, el, yani elindeki bütün deriyi kemer yapımına <laughs> harcamış ve e, pantolonunun kemerini tişörtünün üzerinden göbeğine e, asmış sevgili izleyiciler. Bir tane de yedek kemer almış.
Demek ki skinning biliyor kendisi. Zira bu oyun kendisini M M O Moba olarak tanıtmış ama M M O'sunu yani yani.
M M O Mob nedir Cenk'ciğim?
M M O Multiplayer.
Multiplayer.
Massive Multiplayer Online.
Hmm. <laughs>
Online Arena. Şu şekilde A oyuna girebiliyoruz bak.
Evet, e, bu bileklerindekiler ne? Yani atların taktığı ve Getter adını verdiğimiz e, bilekliklere benziyor.
Onlar gibi ve biz de aynen atlar gibi önce biraz sincap yedikten sonra biraz havuç yiyerek insanları aslında et yemediğimize inandırıyoruz.
Aa.
<laughs> E, oyuna giriyoruz şu an ve grup halinde giriyoruz.
Evet. Online mı?
Online.
<laughs>
Şu an diğer online girenler de bak burada lobideler. Aa, silahlar çıktı, dur bakayım.
Sanırım bizim gelmemizi bekliyorlar.
En güzel silah. Ben şu tüfeği beğendim.
Mor silah al. Mor mor.
Mor silah alfabesi.
Mor sil.
Yeah.
Her şeyi çevirmişler ama adamın konuşması İngilizce duruyor Cenk'ciğim.
Ben şimdi burada
Ayaklarını ateş ediyorsun. Kendi ayaklarına. <laughs>
sanırım çok iyi oynuyorum şu anda.
Evet de e, nerede hani senin takım arkadaşların falan yok mu?
Şurada bak, burada bir iki üç dört yazanlar onlar. Bir benim, iki onlar falan. Ama daha oyuna girmedik. Bak diyor ki on beş saniye sonra diyor. Burada ateş serbest diyor.
Oha.
Yani isteyen isteyene vursun, hiçbir şey olmuyor bak.
Al buna da bak.
E, o, bu on beş saniye oyunda aha ayı geldi. <laughs>
Ayı gibi oynuyor demek ki. <laughs>
Yani şehrin ortasında ayının ne işi var Allah kahretmesin.
Canım burası heh, şey.
E, ormanın ortasına şehir mi yapmışlar?
Şimdi esas oyuna girdik. Gerçel. Burada ateş edersem ölürsün.
<laughs> Evet ama e, Simbad'dan kalma bir e, hava aracındayız Cenk'ciğim.
World of Warcraft'ınkine de benziyor kendisi. Bir arkadaşım, takım arkadaşım, dostum, bir ciğerparem, dava dostum bana beraber atlar mıyız dedi.
Ben. Benim değil mi?
<laughs> Şey, buradaki bakayım. Sen Juan Jix misin? Aa Jix'sin ama Juan değilsin.
<laughs> Şuradaki şeye atlıyor. Bak şurada bir ada var. Aa, şurada da bir ada var. Ee, böyle kimsenin olmadığı.
Burada iki tanesi atladı bile. Biz hala bak bu Juan'la... Hadi Juan.
Evet, hangisi Juan?
Juan Jix şu öndeki herhalde. Şimdi şu an tamamen e, paraşütümüzü sanki bir paraşüte bağlıymışız gibi o yönetiyor. Takibi iptal edeyim mi?
Evet, bu da
Ben kendi istediğim yere ineyim. Hadi oradan falan.
tabii canım, takibi iptal et.
Ama o zaman saldırırlarsa öldürürler.
Hiçbir şey yapamazlar, merak etme Cenk'ciğim.
<laughs> sen, sen burada mısın?
<laughs> Bu arada paraşüt dediğimiz şey de Leonardo'dan kalma e, Da Vinci paraşütü sevgili izleyiciler.
Meşhur Da Vinci paraşütü. Bu nereye? Bir e, güzel beğendiği eve gidiyor.
Bir evin tepesinden içeri e, çatıya in, çatıya. Cenk'ciğim çatıya in. Aa, markete geldik.
<laughs> Dur bakayım market.
This was once a great city.
Yeah goddamn. This was once a great city dedi. Şimdi demek ki terk edilmiş falan, öyle dandik bir yer.
Eskiden ne kadar güzel bir yerdi.
Manav varmış. Dur manavdan sandık anahtarı alayım. Düz kap almam ben. Yemek pişirmeyeceğim çünkü.
Bütün evlerin üstü açık mı Cenk'ciğim?
Tabii. Kabriyol istersen açabiliyorsun.
Knock 'em Dead Kid, Knock 'em Dead adlı Mötley Crüe şarkısını söylüyor.
Işık yayı aldım. <laughs> Knock 'em dead kid. Işık yayıyla etrafa ok free olarak ok atabiliyorum. Çünkü normalde oklarımın bitmesi lazım.
Aa, ışık yayında ok bitmiyor mu?
Bitmiyor.
Niye? Çünkü ışık sallıyor. Yani milletin gözünü alarak onları öldürmeyi <laughs> amaçlıyor.
Lazer canım, lazer bildiğin.
Anladım.
Ben şimdi bunun peşine takıldım, koşturuyorum. Belki saldıran olur da ben ona yardımcı olurum falan gibisinden düşünüyorum herhalde.
Amcamız bir e, tası parçalayarak içindeki altınları aldı. Sen orada bir kasayın başında bekliyorsun.
Ben işte emir kuluyum yani, baktım okumayacağım. Ee, okumayacağım. Bunun yanına verdiler beni çalışayım diye abiciğim.
Şurada e, içi nar dolu bir yer var.
Afet kılıcı istemeyiz.
Aa, bir tane daha sandık var. Bak al onu, al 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 al.
Sandı, sandığa kılınç sağladım.
Kılınç salladın ama
Keskin dürbün aldım. Keskin dürbün göze zarar biliyorsun.
<laughs> keskin dürbün gözüne zarar.
Bunlar ne yapıyor? Oradan bir şeyler alıyorlar şömineden.
Evet sevgili izleyiciler, burada oyunu bilen amca, Cenk amcanız olarak e, geçiniyor, görülüyor ama aslında o da oyunu bilmiyor gördüğünüz gibi.
Ben şimdi öyle bir yeneceğim ki bunları göreceksin.
Guningi mi?
Yalnız bu peşinde dolaştığımız arkadaş bizi aynı eve soktu. Oraya girdik ajan hop.
Evet ya,
Böyle işte tanımadığın insanlara güvenmeyeceksin. Bunu sana yani ders olsun diye böyle yapıyorum yani.
bu ajanlar bot mu normal insan mı?
Normal insan ama gece vakti olsaydı burası bot kaynardı.
Yani şu an kim bilir kimlerle oynuyorsun Cenk'ciğim.
O, biliyoruz kim olduğunu.
<laughs>
Juan Jix, Damietta Mark, Barrow Wayne'le oynuyoruz.
E, ama onlar takma isimdir. Kendi isimleri değildir.
Olur mu? Benimki de Havav. Benim de gerçek isim o değil mi?
<laughs> Hava.
Hmm.
Allah Allah. Evet, e, burada da bir şey. Bir soru işareti var orada şeyin üzerinde, <laughs> masanın üzerinde bir soru işareti gördüm.
Aha bak şimdi sandık çıkmıştı. Bu en büyük güzel sandığı ben açtım ama
Başla. <laughs>
Avcı Arda ejder silahı. Ben alacağım ejder silahı.
Beyzbol sopaları var şurada.
Onlar kötü. Bu bak ejder silahı. Adı üzerinde ejder silahı mı beyzbol sopası mı?
Beyzbol silahı. Dragon Weapon. Evet. E,
Arkadaşlarımı ateş ederek eğlenceli dakikalar yaşıyorum.
şimdi bu şehri eski görkemli günlerine geri döndürmeye mi çalışıyoruz? Ya amacımız mı bu?
Hayır.
Bu mu?
Amacımız diğer e, şeyden atlayanları bulup öldürmek.
Allah Allah.
Biz bile ölüm makinesiyiz ya da
Şu bahçeli yere gir bakalım. Bahçesi bahçesi var. Güzel bir yere benziyor.
işte bahçeli evler.
Epey bir kasa vardır burada.
Dengeli kolye buldum, alayım mı?
Dengeli kolye iyidir.
Krit deri başlık buldum, ona ne dersin?
<laughs> Evet, o da güzelmiş. Ee, eliptik küvet var mı?
Aa, düşmanlar geldi. Ben hemen... Dur, düşmanlar geldi. Sen öyle dalgasına şey yapma işin.
Evet. Bence oyunda eliptik küvet de olmalı. Dengeli kolye olan bir oyunun <laughs> eliptik küveti de olmalıdır sevgili izleyiciler.
Eliptik kuvvet söylemini çok beğendim.
Evet. Üç leşin var Cenk'ciğim.
Ayıpsın.
Ee, ne kadar fazla leşin olursa insanlar senden o kadar çok mu korkuyorlar?
Tabii.
Biri de yerde sürünerek kaçıyor.
<laughs> O da tam kaçmak istiyor işte. Bunu da indirdik. Evet, bunların şimdi üzerlerindekini alarak
Adamın üstünden resmen sandık çıktı sevgili izleyiciler.
cebinde sandıkla savaşırsan olacağı budur.
<laughs> Tabii sürünürsün öyle yerde.
Hayret bir şey. Oha! Dört kişi daha geldi.
<laughs> Evet.
Ben ufaktan topuklamalıyım.
Ama topuklayamadın.
Ama topuklayamıyorum.
Ee, sanırım e, sen <laughs>
Çekilin bir saniye. Ah, ben de sürünmeye geldim. Tam görünmezlik iksirini içiyordum ki bacağıma sıktılar.
sürünmeye başladın. Yardım çağrısı yap. Yardım çağrısına bas.
Gerek yok çünkü etrafta yardım edecek kimse yok. Heh, hadi lan. Yardım edin bana. Hı.
Evet, e, geldi ve seni kurtardı. E, bence onu alnından öpmelisin.
Kurtaramadı da heal etmesi lazım. Ha, heal ediyor bari hiç olmazsa.
Sonrasında kendisini alnından öpecek misin?
<laughs>
<laughs> Yıl ettikten sonra.
Şimdi amma geçse. Azıcık şey içelim.
Evet, e, bu kentin görkemli günlerinde burayı ne olmuş da terk etmişler ve böyle silahları milahları evde bırakacak kadar.
Bu, bu eşkıyalar, bu eşkıyalar ortalığı e, bu şekilde şey yapınca ne yapmış onlar da mecburen, değil mi?
Yani sevgili izleyiciler, hiçbir zaman güvendeyim demeyeceksiniz. Bakın neler oluyor.
<laughs> Güvendiğim dağlara kayyadı. Ben, bu arada ben şu an, daha doğrusu şu an değil de demin görünmez olup kaçtım. O yüzden o kadar tırstım ki şimdi bak şuraya Şöyle saklanıp çömeleceğim.
Niye?
Çömel, çömeldiğim zaman göremeyebilirler.
E kim var ki görsün? Kimse yok ki. Dal içeriye, ne var ne yok götür işte. Harmanla.
Önemli olan ne oldu? Şey değil ki bak. Berowin oyundan çık. Bak burada düşman var, görüyor musun?
Nerede?
Şimdi ben burada tavuk gibi saklanırken bakalım beni görebilecek mi? Ayak izlerini görmüyor musun?
Ha, onlar düşman mı?
Tabii.
Görünmez oldukları için mi sadece ayak izlerini görüyoruz?
Ee, görün, görünürler ama bak burada savaşıyorlar.
Ha.
Ben e, takım oyun arkadaşıma yardım etmediğim için o orada öldü. Onun ölümünü seyrettim.
<laughs> Gerçekten hunhar bir insansın.
<laughs> Aa bak burada gidiyorlar.
Halbuki o seni heal bile etmiş.
Görmedi, gördün mü?
Allah Allah, eble.
Hmm. Ada
E tamam, bütün oyunu burada geçirebiliriz. Yani böyle bir yer bulup orada çömelip sevgili izleyiciler, o <laughs> diğer bütün herkesin ölmesini bekleyip sonra onların üstündekileri toparlayarak oyunu geçirebiliriz diye düşünüyorum.
şimdi ama işte oyun öyle yapmayasın diye e, burada bak yuvarlak var. O yuvarlak küçülüyor. Yani çember daralıyor. Çember daraldığı için benim birazdan o içeriye doğru çaktırmadan koşmam lazım.
Aa.
Ondan sonra
Bence e, Super Dandyke bir oyun gibime geliyor Cenk'ciğim.
Super Dandyke e, para tuzağı adını verdiğimiz bir oyunumuz kendisi. Ama bunu oynayanlar çok.
Para tuzağı mı?
Yani bunun benzeri Fortnite falan oynayanlar var.
Biz şimdi buna para mı verdik?
E, sen hani bana kredi kartını vermiştin ya bir ara.
He, he.
Yani işte öyle şey yani öyle.
Yok, konuyla alakasını anlayamadım. <laughs> Evet. Ee, ben süper e, güzel bir oyun olduğunu düşündüğüm için acayip sıkıldım Cenk'ciğim. Ne dersin? Çıkalım bu oyundan.
Ay, <laughs> ama seyrettiğin oyuncu kötüydü.
Şöyle düzgün araba yarışı falan bir şey yok mu?
Aa selamın hello bak.
<laughs> Kaç kaç kaç.
İyisin, ben kaçayım.
Uza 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 uza. Uza. Ya da bırak öldürsünler de çıksın.
İki kişi birden daldılar. Yoksa direkt gebertiyordum.
Ama daha çok çabalamalısın adlı benim e, aslında söylemem gereken şeyi oyun sana e, sarf etti Cenk'ciğim.
Oyun daha çok çabalamalısın diyecekti falandı. Bu arada tabii ben aslında bu oyunu acayip iyi oynuyorum sevgili izleyenler.
Şimdi siz varsınız diye kötü oynadı.
Şimdi Erdem amcanız <laughs> olayı biraz öğrensin diye e, bir tane şeyin altına saklanıp kamp kurdum. Yoksa e, göğsümü gere gere direkt yumruklarımla savaşırım.
Ama iyi de tamam da sen yumruklarınla savaşıp bana saklanmayı öğretmen beni biraz e, üzdü.
Silah da almam yani.
Benim oyuna girmemi bekliyorsun ki yenesin, değil mi?
Hayır, sen oyuna girince sen tank olacaksın. Ben damage dealer olacağım. You know what I mean?
Yeah, I know what you mean.
Yeah.
Bu arada e, bu oyuna girin ve havu havu bulup haklayın sevgili izleyiciler.
Haklayamazsınız mümkün de.
Haklayacaksınız. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.